Bizim lüksümüz yok. Baksanıza. 75 milyon insan yaşıyoruz burada. Birini ihmal etme lüksümüz yok. Gözden uzak diye gönülden ırak olma lüksümüz yok. Zor deme lüksümüz, olmaz deme lüksümüz yok. Olmasa da olur, lüksümüz hiç yok. Kara teslim olma lüksümüz yok. O şehre, bu köye, şu eve gitmeme lüksümüz yok. Geç kalma, gönül alma lüksümüz yok. Herkes hata yapar derler. Böyle bir lüks bizde yok. Tamam dur deseler, bir oh çekme lüksümüz yok. Bakarız deme lüksümüz yok. Çünkü biz yaparız. Atılacak adımlar varken yerimizde durma lüksümüz yok. Dile kolay. Memleket var işin ucunda. Yok olma lüksümüz yok. Bu ülke var oldukça bizim bir görevimiz var. Tüpraş.